Lasme seçildi.
Evet, normal sezonu Errick McCollum MVP olarak tamamlamıştı. Lasme iki maçın toplamında sarı kırmızılı ekibin en değerli oyuncusu oldu. Bunu fazlasıyla hak eden bir sporcu. Gerçekten harika bir karakter. Biz basketbol severler için onu burada izlemek, önce Anadolu Efes formasıyla, şimdi Galatasaray formasıyla Türk basketboluna hizmet veriyor ama bu sene bambaşka bir oyun oynadı. Çoğu kez yalnız adamdı belki de Chuck Davis gelene kadar.
Aynen.
Ama bütün sezon o savaşıyla belki de takımı ateşleyen adam oldu. Onun bloklarıyla başladı her şey. Onun smaçlarıyla bitti belki de.
Müthiş bir efor harcadı. Sezon boyunca kendisinden daha fizikli oyuncularla mücadele etmek zorunda kaldı. Bugün de maç sonunda ne kadar yorgun olduğunu gördük ama bir dakika bile eforundan bir şey kaybetmedi. Sadece yorgunluk yüzünden, yorgunluğun onu durdurmasına asla izin vermedi.
Evet, Jordi Bartomeu, ULEB CEO'su madalyaları takdim ediyor şampiyonlara. Galatasaraylı basketbol severler bu anonsa yardım ediyor hep bir ağızdan. Şafak Edge görüntüye geldi. Yani yüzlerden mutluluğu, bu duygu patlamasını hissedebilirsiniz. Kameraman arkadaşlarım inanılmaz kareler yapıyor. İşte bu küçük adam belki de en soğukkanlı röportajı verdi. Biz kelime bulamazken o olayı özetledi. Errick McCollum MVP ikinci yarıda devleşti adeta. Küçük dev adam. Sayı krallığı, MVP ödülü ve bu kupanın şampiyonluğu adını kupanın tarihine yazdı. Tıpkı Chuck Davis gibi. Tüm zamanların Chatman'dan sonra, Mary Chapman'dan sonra en fazla sayı atan adamı Chuck Davis. Tabii bu sayıların çok büyük bölümünü Banvit formasıyla kaydetmişti.
Geç.
Sakatlığı sebebiyle oynayamadı Caleb Green.
Curtis Jerrells da selfie'lerden başını kaldıramadı. Onun için de çok değerli.
Hayır, bir belgesel yapacak herhalde, öyle tahmin ediyorum.
Yapacak.
Hiç durmadı, hep kayıtta. Tabii bu Ergin Ataman'ın 3. Avrupa Kupası, ayrı bir parantez açalım. Saporta'yı aldı İtalyan ekibi Siena ile. Beşiktaş'la Euro Challenge şampiyonu oldu. Şimdi Galatasaray'la Eurocup şampiyonu. Bu da Türk koçluğu için, çalıştırıcılığı için büyük bir gurur, büyük bir onur gerçekten. Tebrikler.
Asistan olarak da Efes'te Koraç kazandı.
Efes'le Koraç Kupası yaşamıştı. Tebrikler Koç Ergin Ataman.
Söz onlarda. Galatasaraylı taraftarlarda sevinmek hakları sonuna kadar.
Aynen öyle.
İşte kupa. Maç öncesi Kaan Kural ve İsmail Şenol'un, bak şurada parmak izin kalmış.
Temizlerler onu canım alırken. Biraz bayağı ağır bir kupa. Taşımak zor. O hanımefendinin bayağı işi zor yani.
Sen bunu söylüyorsan.
Bir süredir elinde tutuyor çünkü.
Tabii kötü bir sezon geçiren Galatasaraylı futbolcular da, futbol takımı da inanılmaz bir mutluluk ve moral yaşıyor tribünde. Basketbol severlerle birlikte. Sinan Güler son haftalarda formsuzdu. Eleştiriliyordu ama kaptan dümene geçti. Gemisinin başında, şampiyonluk hikayesini yazan takımın başında kariyerinin son bölümüne girerken kariyerinin en mutlu anlarını yaşıyor. Sustuk. Eurocup şampiyonu 2016 Galatasaray Odeabank.
Çok tebrikler. Gönülden tebrikler. Hiçbir şampiyonluk kolay değil tabii. Ama nerelerden geçtiğimizi hatırlarsan grup maçları, daha sonra Pınar Karşıyaka, Bayern Münih serisi ilk baş deplasmanı, daha sonra Gran Canaria'nın ne kadar zor olduğunu hatırlıyorsun. Bu maç bile defalarca çift tanelere indi fark, defalarca 5'e indi. Tekrar geldi.